Anlayacağın deneyimsiz birinin yapacağı iş değil. Burası sadece bir restoran değil. Koskoca bir aile geleneği.
Evet evet gördüm. Gördüm, içerisi çok güzel, çok beğendim vallahi, harika.
Özellikle akşam saatlerinde yoğun oluruz. Yoğun olduğumuz o saatlerde seni mutfağa da sokarız, bilesin ada kızım.
Vallahi ben mutfakta çok iyiyimdir. Elimden her iş gelir, çok marifetliyim ben.
O zaman bu akşam üzeri gel gir servise.
Olur, tamam. Ay vallahi sabırsızlanıyorum. <laughs> Oldu o zaman. Akşam üzeri görüşürüz.
Görüşmek üzere. Selametle kızım.
Selametle.
Ya kızım neredesin? Neredesin ya? Hadi be aç. Aç.
Of. Ha. Of. Ya. Ay Allah. Günaydın.
Günaydın.
Nasıl da uyuyakalmışım ya. <laughs> Sızmışım gibi. Yani hiçbir şey hatırlamıyorum. Oho, kahvaltı falan da hazır.
Ya Ada hepimizden önce kalkıp hazırlamış sağ olsun. Ben de yeni kalktım bu arada.
Hı. Şey teyzesi nasıl olmuş?
Teyzesi iyi fakat bir süre daha hastanede kalması gerekiyormuş.
Ha, iyi Allah şifa versin yani.
Amin, amin.
Şey, <clears throat> neyse ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Tabii, tabii, tabii. Lütfen kendi evin gibi davran Celal abi. Ev senin, kafana göre. Kızım neredesin sen ya? Celal geldi sabahtan beri seni soruyor.
Bana bak. Sinirimi senden çıkarmayayım, konuşma. Maşallah, maşallah. Zorda kalınca elinden her iş geliyor maşallah.
Sen boş ver şimdi onları. Bir şey diyeceğim. Sen işten mi ayrıldın? Ne oldu? Kovuldun mu yoksa?
Anlamadım.
Dün telefonda dedin ya işten çıktım diye. Yani kovuldun mu diyorum. Kovuldun değil mi sen? Hı?
Sana ne? Sana ne, ben kovulmuşum, kovulmamışım. Sana ne? Seni ne ilgilendiriyor?
Sahip, hala söylemediniz. Selin kim?
Celal amcacığım, Selin benim çok yakın bir arkadaşım. Kankam, dostum yani. Dün ben sıkışınca yani patronu anlamasında öyle bir şey salladım hemen. Yani sizinle Selin sayesinde tanıştığımı öyle hemen attım ortaya.
Yani siz bu evliliğinizi gizlemek için her şeyi çorbaya çevirmişsiniz yani.
Evet.
<laughs> Ya Celal abicim biraz öyle oldu gerçekten, kusura bakmayın yani.
Yani şimdi iş yerinde mecburen gizlediniz. Bunu anladım, anladım da evde kimden neyi saklıyorsunuz? Hı?
Nasıl abi? Neyi saklıyoruz?
Yani çocuklar, ikinizin de ilaçlık tek bir fotoğrafı yok. Yani evlenmediniz mi siz? Ha, gelinlik, damatlık giymediniz mi?
Olmayınca olmuyor. Celal amca, olmayınca olmuyor. Para mı vardı da biz fotoğraf çektirmedik. Açız, açız. Bu çocuk, bu benim kocam. Daha yeni işe başladı. 3-4 ay oluyor. Anca belimizi topladık. Ben okulu bıraktım, işe girdim. İşte bana kötü davranıyorlar. Paramı zamanında vermiyorlar. 3 kuruşa çalışıyorum. Fotoğraf çektiremedik biz o yüzden.
Hiç mi yok kızım? Yani tatil fotoğrafınız bile mi? Evladım, sen fotoğrafçı değil misin?
Ha, <laughs> evladı. Cevap ver. Sen fotoğrafçı değil misin?
Ya tabii ki fotoğrafçıyım Celal abicim ama mum dibine kördür derler ya.
Evet.
<laughs> O hesap.
Şey diyor, terzi diyor, kendi söküğünü dikemez diyor.
<laughs> Aşkım aşkım benim. Canım benim. <laughs>
Anladım, anladım çocuklar. Neyse, Celal abiniz var. Halledeceğim o işi ben.
Hangi işi abi?
Yani yapamadığınız düğün, çekemediğiniz fotoğrafları diyorum yani. Neyse çocuklar, yapın kahvaltınızı, biz sonra hep beraber çıkarız.
Celal abicim, nereye gittiğimizi hala söylemedin, merak ettim ya.
Aha, sabırlı ol evladım. Gidince göreceksin. Ada kızım, senin yüzüğün nerede?
Hiç takmadım ki ben o yüzüğü. Tuğçe'nin parmağında şimdi o yüzük.
Bir dakika, ne parmağı anlamadım. Kimin parmağı?
Ya Celal abicim şöyle bir durum söz konusu. Yani biz karımın parmağına yakıştıramadık o yüzüğü. Yenisini alma kararı aldık. Daha güzel bir şey alacağız. Evet.
Evet, evet.
Ha, tamam bak alınca içine isminizi de yazdırın olur mu ha?
Tabii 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 tabii. Ne demek tabii ki.
Yazdır ha. Unutma.
Ama şimdi sağa yanaş kızım, sağa yanaş sağa. Sağ sağ sağ. Sağa çek dur.
Bu buraya mı?
Ha, dur geçme geçme.
Geldik mi? Geldik mi?
Geldik geldik. Ha. Sen şimdi git yüzükleri al. Sonra dediğim yere gelirsin. Biz Ada Hanım'la önden gideceğiz.
Hadi in.
Hayır. İn, in.
İn hadi kocacığım in.
Biz Cemre'yle önden gideceğiz.
Unutma isim yazdırmayı. Güzel güzel yazdır.
Şimdi biz dost doğru gidelim. Böyle dimdik. Sağ ol, sağ ol. Gelinlik damatlık var değil mi Sefer abi?
Ayıp ettin Celal. Gelinlik çiçeği bile var. Taç da var, kolye, bilezik hepsi var.
Ah, yok ya. Öyle kolye, bilezik falan hiç gerek yok. Gelinlik giymem ben. Sevmem ben gelinlik. Düz bir elbise olursa bana kafi, yeterlidir.
Aa, hiç öyle şey olur mu kızım ya? Bir işi yapacaksan tam yapacaksın. Sen şimdi içeri geç, hazırlan. Ben senin şu kocanı arayayım. Ya nerede kaldı bu ya?
Nerede kaldı acaba? Ah kocam ah.
Ha? Hay Allah.
Kolonya.
Evet.
Ah yetti yetti.
<laughs> Sağ ol.
Yazar olmak istemiyor muydun sen? Senin hayalin yazar olmak değil miydi?
Değilmiş demek ki. Değilmiş. Zor geldi diyorum ya. Benlik değil yani. Onu anladım ben.
Hadi bak saçmalama. Saçmalama, bir şey olmuş. Anlat bana ne oldu? Söyle bana, anlat ne oldu?
Olan şey benim işten ayrılmak istemem. Bu. Niye anlamıyorsunuz ya? Ne bu ısrar? İşi bırakıyorum ve bırakmıyorsunuz. Neden? Ne bu ısrar? Sağ olun Bora Bey her şey için. Hoşça kalın.
Tayfun, çok acil odama gelir misin hemen? Hemen.
Buyurun Bora Bey.
Tayfun, Ada Tözü'nün şirkette olan bütün ilişkili kesilsin. Bizimle hiçbir bağ kalmasın. Sözleşme iptalini de hazırlayın hemen.
Emredersiniz efendim. Hemen hallediyorum.
Eyvallah.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.